Evet arkadaşlar, hepinize hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar inşallah şu anda sesim geliyordur size. Arkadaşlar bugün ne yapacağız arkadaşlar? Bugün Perşembe veya Çarşamba günü neler yapılacak onu anlatacağım arkadaşlar. Bu hafta bol bol video geliyor biliyorum. O yüzden kanalıma abone olup like atın. Bunun sebebi de arkadaşlar ben maalesef karantinaya gittim. O yüzden. Evet arkadaşlar, burada yapılacak şeyler Bluetooth'lu bir hoparlör. Bu bunun merkezi. Bu bunun anakartı. Burada da dört adet hoparlörü var. Burada kablolar alacağız. Ondan sonra burada bir ım, güneş paneli tamiri yapacağız arkadaşlar. Sonra şurada gördüğünüz pilleri tamir edeceğiz. Ondan sonra şu aküyü lehimleyeceğiz şurası, şuralarını ve çalışır hale getireceğiz. Bu pilleri birleştireceğiz arkadaşlar demediysem. Bundan on üç voltluk bir pilli yapacağız bunlardan. Ve şurada dokuz voltluk piller var. Bunların toplamı elli dört volt oluyor arkadaşlar. Bunu yapabilirsem çok işime yarayacak. İnşallah olur. Bunlar bu arada bitik, şarj edebilirim inşallah diyorum. Başka da bir şey demiyorum. Burada D C motorlarımız var. Ben bunu Lego'da kullanıyorum. Lego Teknik. Bu tabi bunun içinden çıkmadı. Ben bunu buraya bir şekilde uydurdum. Yani bu, bu motorların lehimlerini büyüteceğiz. Çünkü bakın şunun lehimleri kopmak üzere gibi yansımıyor olabilir size. Ben şu anda kamerayı göremiyorum arkadaşlar. Yansımıyorsa özür dilerim diyorum. Burada fan var. Bunun lehimi kopmuş. Büyük ihtimalle soğuk lehim olmuş. Sonra burada pilimizi uzatacağız. Burada şey için hoparlör, Bluetooth'lu hoparlör için pilimiz var. Bunların ikisi üç nokta yedi voltluk bir pil diyebiliyorum arkadaşlar. Burada hoparlörümüzün ana yeri var. Burada büyük olan hoparlörümüzü buraya, sonra ikinci büyük olan hoparlörümüzü buraya takacağız arkadaşlar. Sonra bunları da içe takacağız. Şöyle bir kutu yani. Önceden hazırlandı. Bunlarla bir şeyler yapmaya çalışacağız arkadaşlar. İnşallah o videolar gelir arkadaşlar. Şimdi bunları neden bugün yapmıyorum diye sorarsanız, benim makinem yok.
Tamam. Devam edelim. Tamam, devam edelim arkadaşlar. Burada ım, yapabileceğimiz şeyler çok fazla. Mesela bu hoparlörün üstünde zaten bu anakartta böyle ses açma var zaten. Ama buna ek olarak mesela bu ses açma şunun ikisini sesini açsın. Şu ikisini de şey yapsak böyle. Aslında aynen çok güzel bir fikir buldum. Bu ana hoparlör olur. Bu buraya, bu buraya arkadaşlar. Bu ikisini de ne yaparız? Bir iki tane daha küçük kutu alıp bu buraya, bu buraya böyle bir hoparlörüm var şu anda kullanıyorum. Onun gibi yaparız ve o ikisini bu e, böyle bazı devrelerde olur, hoparlörlerde olur. Bu şurada kolu var. Bunu çevirdiğinizde buradan artı veriyorsunuz. Buradan azıcık artı mesela, çok artı, orta artı, öyle diye artıyor arkadaşlar. Bu ses açma şeyinde kullanılır, kullanılıyor. Lehim makinesi almam arkadaşlar her şeyi değiştirecek. Çünkü mesela şu anda en gıcık olduğum şey bazı şeylerin lehim kopması. Mesela bunun lehimi koptu diye kullanamıyorum. Bunun lehimleri koptu diye kullanamıyorum. Bunun lehimleri koptu diye kullanamıyorum. Bunun lehimleri koptu diye kullanamıyorum. Bu ikisi bu arada şöyleydi. Bunun lehimleri işte koptu. Yani bak bunun lehimleri koptu. Böyle bir şey yaptım yapıştırıcıyla falan. Şu anda az çok çalışıyor. Bu arkadaşlar bu benim bazı pillerimi şarj ettiğim e, şey. Bu şunu boş verin arkadaşlar. Bu buraya pili artısını eksisini takıyorsunuz. Şuradaki tuşa basmıyorsunuz. Bu tuş başka bir şey. Buradan direkt Type C'den güç verince, U S B'den güç verince bu pili dolduruyor. Bir saniye bekleyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ufak bir aksilikten sonra tekrardan arkadaşlar dediğim gibi bunları yapacağım. Tekrardan hatırlatayım. İki tane güneş paneli var burada. Bunların ikisi de altı volt diye hatırlıyorum. on iki on iki volt olur veya ikisi de üç <laughs> volt olabilir. Ee, onlardan altı volt edebiliriz. Bununla ben e, şarj olabilir pilleri şarj ediyordum. Tabii <laughs> lehimleri kopmadan önce, lehimleri kopunca küçük bir <laughs> yöntemle, küçük bir dediğim şeyle yaptım arkadaşlar. Le- lehim makinesiyle değil, direkt adını unuttum. Silikon tabancasıyla yaptım.
Garip oldu o da. <laughs> Çalışmıyor. Birbirine değmiyor kabloları. Orada duruyor sadece orada. Ama arkadaşlar bayağı şey yapacağız bence. Güneş paneli tamir edeceğiz. Pil, on üç voltluk pil yapacağız. Bluetooth'lu hoparlör yapacağız. Bunların hepsi benim YouTube kanalımda ya çarşamba ya salı günü e, kanalımda hazır, bekleyin arkadaşlar. E, bugün bir tane daha video belki gelebilir arkadaşlar. E, çok güzel videolar çekeceğiz arkadaşlar. Teknoloji, teknoloji tasarım falan onlarla. Şu bu, e, bu arada tanıtım yani. Asıl şey salı günü ve veya çarşamba günü olacak arkadaşlar. Çok iyi olacak bence. Yani çok güzel bir şey. İyi ki icat etmişler. Başka arkadaşlar burada e, dediğim gibi burada kaç tane? bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane arkadaşlar dokuz voltluk pil var. Bunların hepsini birleştirebilirim. Tabii üstünü temizleyeyim. Hepsini birleştirip şarj edebilirim. Bunların hepsini birleştirdiğimde toplam elli altı volt oluyor diye biliyorum. Hemen sayalım. dokuz, on sekiz, yirmi yedi, otuz altı, otuz altı, kırk beş, elli dört. Yani elli dört volt. İnşallah doğru saymışımdır ya. elli dört volt, volt arkadaşlar. Burada olacak elli dört volt. Volt çok güzel bir volt seviyesi. Yani bununla iyi güzel şeyler yapabiliriz olursa ama. Mesela yani benim eskiden küçük bir tane akülü arabam vardı. O on iki voltla çalışıyordu. Yani ben kaç tanesi şu iki tane pille ben o arabayı çalıştırabilirim. Yani o kadar. Ondan sonra arkadaşlar işte yapacaklarımız bu kadar. Yani burada hoparlörlere değinirsek bu radyo hoparlörü. Bu yine bir şeyin hoparlörü ama bunu tam olarak hatırlamıyorum. Bu Piranha'nın sevdiğim bir hoparlörünün şeyi. Bu yine hoparlör, Piranha'nın hoparlörü. Bu Piranha'nın Bluetooth'lu Piranha yedi yüz seksen bir galiba hoparlörünün anakartı. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.